Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün
Ben artık büyüdüm. Okula başlıyorum.
okula gidiyoruz. Bugün okulumuzun ilk günü.
Evet Elif, heyecanlı mısın?
Arkadaşlar yaz geldi, yazla oynuyorum.
Yaz değil, sonbahar geliyor. <laughs> Şapşik çocuk, karıştırdı mevsimleri.
Hadi gel bakalım.
Elif, Elif bir şey soracağım.
Gel gel bak. Gel gel.
Bu kadar malzemeyi senin için aldık. Heyecanlı mısın?
Elif sana sana bir haberim var Elif.
Ne?
Yine geçen seneki öğretmeni denk geldi sana.
Evet, Ayşegül öğretmen.
Bu sene.
Mutlu musun?
Seviyor musun öğretmenini?
Hadi gidiyoruz, geç kalıyoruz hadi. İlk günden geç kalmayalım, koş.
Hadi gelin hadi. Geç kalmayalım hadi, yoksa almazlar bak.
Anne çantamı tutar Ne?
Bir de kötü haberim var sana. Bana ver. Sana bir de kötü haberim var Elif.
Çantan çok güzel bu arada.
Kaldırmışlar.
Yalan.
Yalan söylüyor.
Hayır yalan değil, gerçek.
<laughs> Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Ben gördüm.
Yalan.
Hadi koş, okula gidiyoruz.
Ama Eylül'ü ne yapacağız? Neyse.
Eylül.
Eylül'ü ne yapacağız? Eylül'ün okulu yok.
Eylül, Eylül okulda, okula gitmiyor, evde kalacak, ev kedisi o. Elif hadi in bisikletten.
Dur.
Sefer Bey kolay gelsin. <laughs>
Elif'in çantalarını götüremiyorum artık. O kadar çok şey aldım.
Evet, okul malzemelerini aldık. Eylül Nisa kenardan gel.
Elif hiç yardım etmiyor musun siz bize?
Elif.
Elif.
Sınıfın, arkadaşların, heyecanlı mısın?
Arkadaşlar çok heyecanlıyım da çantam nasıl ama?
Heyecanlı mısın? Çantan çok güzel. Pembiş pembiş.
Çantanı bir göster hadi arkadaşlarına.
Sen gibi çok güzel o da. Çok güzel, evet.
Pembe çanta aldım.
Eylül. <laughs> Heyecanlı mısın sen de?
Burada ne var?
Kız ablan okula bırakıyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben ben neden babamı taşıtırıyorum söyleyeyim mi?
Heyecanlı mısın?
Okul kızıyım.
Okul kızı olduğu için. <laughs> Evet. Ulan Elif ya. Çok değişik bir çocuk.
Ne yürü.
Okulumuza yaklaştık. Çok heyecanlıyız biz. Elif bana bak.
Okul burası mı?
Okuluna geldik.
Okul burası mı Elif?
Az kaldı.
Evet.
Kapısından giriş yapacağız şu anda.
Gel dedim ama gelmiyor. Ya burası hastane gibi duruyor.
Deli misin sen?
Burası hastane.
Okul, okul.
Elif hastaneye getirdik arkadaşlar.
Okul burası. Kızlar el ele tutuşun bakalım.
Hadi.
Anne
Hadi okulumuza el ele tutuşarak girelim.
bu Eylül'ün okulu değil ki benim okulum.
Evet, senin okulun mu? Kardeşini de yazdıracağız.
Elif çantanı al. Çantanı al hadi.
Evet, çantanı al, hadi gidelim.
Çantanı al. Kardeşine bir sarıl hadi güle güle.
Gelsene siz de.
Geliyoruz zaten, yürü.
Tamam biz de geleceğiz. Hadi sen kardeşine bir sarıl.
Hadi.
Dur yardım edeyim. Dur. Bir öpün hadi beraber.
<laughs> Sevgi pıtırcıkları sizi.
Vedalaşma anı artık.
Hadi gidiyoruz, yürüyün koş. Üç.
Koysun. Çantanızı hemen koyun, kapatın.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Sıranın üstünde, sıranın
Sınıfımıza girelim. Gel bak, arkadaşlarım var burada. Hepsiyle tanışalım. Aa, Elif Tuğra varmış burada. Merhaba. Elif Zümra bak. Suluğunu koyabilirsin, oraya koy. Suluğunu oraya koy anneciğim. Suluğunu koy oraya. Sınıfta arkadaşlarım. Gidiyoruz biz. Tamam mı?
Ne oldu?
Eylül çok mu üzüldün sen? Arkadaşlar Eylül ablasına dayanamadı. Neyse şuradan bak hadi gel gel.
Ayşegül öğretmen orada. Ablasına bakmaya çalışıyor şu anda.
Gözüküyor mu? Gördün mü ablanı? Ablanı gördün mü?
Sen de gideceksin.
Sen üzülme.
Seni de göndereceğim.
Seni de şöyle.
Aha bak öğretmen şarkı söyledi.
altı ay sonra Eylül'de gidecek arkadaşlar.
Evet.
Eylül'de buraya ablasının yanına yazdıracağız. İkisi beraber el ele tutuşup ikisi beraber gidecek değil mi ablacığım? Değil mi? Ablasıyla beraber okuyacak burada.
Evet.
Değil mi Eylül?
Eylül Nisa aşağıda çok güzel şarkılar çalıyor sınıflarında ablangili.
Ya keşke Eylül'de verseydik ya.
Günaydın şarkısı çalıyor.
Keşke Eylül'de verseydik.
Evet vereceğiz ama. <laughs> Sen niye öyle söylüyorsun çocuğuma ya?
İki ben ya.
Anneciğim.
Dayanamam, dayanamam sana be.
Tamam ben seni de göndereceğim okula. Tamam mı? Ağlama, üzülme.